Güzel çalıyor ve güzel şey yapmış, söylemiş. Evet, Kick komik anlar.
Dolarlık CSGO skin'i çek. Katılan herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bol şans diliyorum.
Merhaba Gizem.
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
Bir an üstüme alındım.
Çok güzelsin.
Sen niye öyle bir değişiksin?
Efekt var. Tanınmamak için.
Çıkar efektini.
Nasıl çıkarıyoruz? Böyle çıkarıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Lan bu gerçek halim yarrak. Allah Allah.
Merhaba chat.
Merhaba. Samet Attan Tre Life hoş geldin. X-Ray.
Go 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 go.
Aha ben bunu oynayacağım var ama bok gibi oynayacağım. Benimle dalga geçeceksiniz.
Yok mu yerde bir şey? O zaman sana şöyle uçan yarrak saldırısı vuracağım. Dur dur dur. Tık! Buna kudumun çocuğu seni he? Buna kudumun çocuğu seni. Ne?
Belki ben orospuyum. Sik beni beş peni.
Abi ne diyor?
Bloklama kaç! Refleksin hiç mi yok lan? Hiç mi bir şey düşünmüyorsun? Amına kodumu götlü alesi seni. Karakter önünden geliyorsun, arkana dönüp şunu yaparsın ya. Böyle yapıp bakıyor.
Ben yaptım ya amına kodum yaptım.
Böyle yapıp bana bakıyor. Bak, bize saldırıyor demek ki.
Televizyon var.
Karakter bize saldırıyor demek ki. Bize saldırıyor karakter. Böyle bakıyor.
Çağrı. Bu kız kim? Hayır bir de yapay zeka olduğuna bak ulan evlendiğime inandılar. Yapay zeka diyorum anne diyorum. Bu diyorum çizim diyorum ona inanmıyor. Evlendiğime hemen inandı mesela. O tamam dedi. Falanlara girdi. Ya yapay zeka diyorum ona inandıramadım bir süre.
<laughs> Yapay zeka Allah belasını versin mi dedi?
Evet yapay zekanın Allah belasını versin diyor. <laughs> Canım ya.
6 milyon 108 bin yolcuya hizmet sunuldu. Yüksek hızlı ana hat, bölgesel tren hizmet sunuldu. Yüksek hızlı ana hat, bölgesel trenler ve şehir içi raylı sistem hatlarını ise 10 milyon 540 bin insanımız kullandı.
Oh, yarasın. Biraz manda yoğurdu, üstüne hurma, ufaktan bir oradan şey Gevrek.
Abi çok zorda kalsan yarak yer miydin açlıktan ölmemek için ya Allah Allah. Adını bilmiyorum ki.
Bu şekilde polisle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Abo oğlum ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Lan ne oluyor lan? Oha!
Beşiktaş işler karışmış.
Lan ne oluyor oğlum?
Oğlum ayıp ya.
Ben görmedim bu olayı. Batu'nun burnu hoş geldin.
Oğlum bir anda her şey karıştı amına koyayım.
Abi vuruyorlar, vuruyor.
Mid'e gidiyorum. Mid'den de direkt entry'yi alacağım. Rahat olun beyler. Rush mı geliyor buraya?
Direkt entry alacağım, rahat olun beyler.
İpne ipne biralar içiyorsunuz tuhaf tuhaf amına koyayım. Ya, Efes'ini iç siktir al git. İç Carlsberg iç siktir git. Ya, yaraklı bira. Geçen gördüm bir tanesi tarçınlı bira içiyor. Ananın amını iç.
Almadım satın. Beta hali.
La biri siksin beni, kendime gelin amına koyayım. Ne oluyor lan? Kim lan bu yarrak? Lan ne oluyor? Clementine senin götünü Correct. Sorry?
What you say?
No, I'm talking on the phone.
Oh, Clement is my name, bro.
Your name is Clementine? Oh my God, no way, you have Your name is Clementine.
Adamın ismi de aynıymış lan.
Yeah, vallahi.
My friend's name is Clementine as well.
Merhaba.
Aa, olaya bak.
Aa, kanka bu yayın. Yayındasın değil mi? Orospu çocuğu.
Yayındayım amcık.
<laughs> Evet.
Yayındayım orospu.
Amcanı sikeyim ulan.
Ben senin ananı da sikeyim, seni de sikeyim amcık.
O yayını bak.
Ne var?
Aç. O yayını açmayacaksın bir daha, anladın?
Sana ne lan? Sen de sikişmeyeceksin bir daha, anladın?
Amına koyayım 90 dakika oldu sürdü maç.
Aç abi aç artık aç. Burak! Hayır bitirin şunu.
Oo, onu nasıl vuruyor? Ben bunları falan hiç bilmiyorum, haberiniz olsun.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuğu.
Atarsan çok mutlu ol.
İçini ver. Bazı insanlar da böyle işte. Dışarıdan bakıyorsun insana benziyor. İçini bir açıyorsun çüpçürük. Anlayamazsınız.
İyi demiş abim. İyi demiş.
Ananı yetişti.
Semi Allah ölmen Ahmet. Ananı sikeyim.
Niye duvara bakıyorsun? Orospu çocuğu. Bro, why you watching wall? Kanka oğlum şak. Sikerim ha. X'de atıyor bir de. Bir X'de atıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla yetiştim
Oyala oyala. Bir düz at yavaşlayacak.
Abla koşuyorum koşuyorum.
Bir şey atamıyorum.
Neden?
Ya. Lan niye gitmiyor o? Hah, gitti. Kız etkilendi.
Koyarım şimdi kanka yumruğu ya.
Abi bu kadar iyi oynamayı Ferit'ten mi öğrendin? Bu kadar iyi oynamayı Ferit'ten öğrenemedik ya. Ferit çok iyi, o kadar iyi oyun değil ki. Bye.
Evet abi.
Soldaki öldü gel.
Tövbe estağfurullah.
Aa, bomba yok ki.
Chat.
İnanamıyorum.
Allah'ım bana yardım et. Allah'ım. Allah'ım tavşan mıyım ben?
Kaç tane ulti yedi?
Ya bilmiyorum.
Keşke ben de böyle sakin korkabilsem.
Sen dedenin lastiklerini değiştirdin mi?
Evet. Dedenin lastikleri
Bilet bugün gruba şey yazmış. Ben dedemin lastiklerini değiştiriyorum. Ben de şey yazdım. Deden araba mı?
Gelmeyin, gelmeyin, çık. Nasıl gelme?
Çık lan! Çık! Lan çık! Çık amına koyayım ya.
Acı hoca diyorlar hep.
Yayında yemiyorum biliyor musun? Yayında Yayın dışı çok yiyorum ben.
O daha keyifli oluyor.
O yüzden full yayın açacağım bundan sonra. Ki yemeyeyim. Nasıl?
Merhaba.
Pezevenkliğe devam mı?
Hala çalışmak istiyorsan benimle çalışabilirsin.
Lan salak, sen Rus çalıştırıyordun, hani Türk çalıştırmıyordun.
Selin'e bir gün öncesinden yazmışlar şapka partisi var diye. Selin de onu işte isteyenler katılabilir. Selin onu opsiyonel zannetmiş. Ama yani bilmiyorsun şimdi şapka partisi nedir. Abi bütün çocuklar böyle muhteşem şapkalar, böyle fötürler yapmış işte annesi babası evde falan.
Bir trafik lambası şapkası yapmış.
Biz de yani hiçbir şey yapmadan çocuğu gönderdik. Bizimki fakir çocuğu gibi gitmiş. Öğretmen iki tane şeyi birleştirip şapka yapıp Bora'ya giydirmiş böyle. Böyle onun storiesini gördüm. Bütün çocukların inanılmaz şapkaları. Sonra Bora'nın fakirlik böyle. <laughs> Çok üzüldüm vallahi. Bak şurama bir taş oturdu.
Anlatacağım bunu.
Şurama bir taş oturdu. Selin'e gittim kızdım. Aşkım dedim niye sormuyorsun bu şapka partisi nedir? Çocuk rezil olmuş dedim. Ya ne anlar o diyor.
Abo.
Sefalet ya gerçekten çok kötü ya.
Yazık.
Ah kapı açılmış.
<laughs> Yazık çocuğa ya.
Okey gidelim. Kodumun çocuğu seni, orospunun oğlu seni, ananı kodumun dogu seni ya. Aa, hadi buyur. Hadi bunu nasıl açıklayacaksın? Hadi bunu gözümün önünde olan şeyi nasıl açıklayacaksın?
Bok iç.
Herkes sövüyor bu yayıncıya.
Ananın amının suyunu içiyorum.
Buradan dümdüz gidersek büyük Kaçın kaçın!
O da herkese sövüyor.
Şurada bir yerde mi bu? Abi geldi geldi. Ananı sikerim. Oğlum sen geri zekalı mısın, bunu kafama çektin? He benimle ilgilenmiyormuş, tamam. He benimle ilgilenmiyormuş, tamam.
Dedim.
Koray,
Kanka dedi bekle de. Yemin.
Ha, hayır yemin ediyorum de. Koray yemin et. Koray.
Bir dakika ya.
Tamam.
Oha ya.
Ne oldu?
Abi anda aklıma geldi.
Eve atom bombası falan düşmüş olması lazım.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada.
Amına kodumun dünyası bu kadar acı varken nasıl hala daha dönebilirsin hiçbir şey yok gibi ya.
Ahmet hoş geldin.
Nasıl dönebilirsin amına kodumun oğlu, nasıl dönebilirsin ya? Dünya nasıl dönmeye devam edebilir oğlum ya, bu kadar acı varken dünyada nasıl dönebilir oğlum?
Değil aslan gibi delikanlı, yüreği kalbindedir, suç sizde değil sizlerden, kız isteyenlerdedir. Bu iş paradan değil yürekten gelir.
Hobbit ne yapıyor?
Şimdi ne mi yapmaktayım, yollara bakmaktayım, elimdeki cigaramla deplasman yolundayım.
O nasıl bir dinleyiş?
Boğazım kurudukça ben biramı yudumlarım.
Dünyanın en ciddi işini yapıyor galiba.
Bana kız vermeyin amına koyayım.
Böyle dinliyor şarkıyı. <laughs>